Merhaba çocuklar, hikaye dinletime hoş geldiniz. Bugün hikayemden önce sizlere bilmecelerimden soracağım. Bilmece kutum burada. Hazırsanız başlayalım hemen. İlk bilmecemi seçtim. Bakalım neymiş? Şekere benzer tadı yok, gökte uçar kanadı yok. Şekere benzer tadı yok, gökte uçar kanadı yok. Çocuklar beyaz renkte, kışın yağar. Size ipuçlarımı da verdim ve 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şekere benzer tadı yok, gökte uçar kanadı yok. Kardı çocuklar. Evet, ikinci bilmecemi seçiyorum ve seçtim. Bakalım bu neymiş? Ben giderim, o gider, üstümde gölge eder. Ben giderim, o gider, üstümde gölge eder. Çocuklar bu da sonbaharda yağıyor. Bakalım sonbaharda yağıyor ve biz ondan korunmak için sonbaharda yağmur yağıyor. Biz korunmak için bir şey alıyoruz dışarıda yürürken. Ne olabilir bu? Bakalım biraz mantara benziyor ama mantar değil. Ben giderim, o gider, üstümde gölge eder. Ben giderim, o gider, üstümde gölge eder. Bizi yağmurdan koruyor. Bazen yazın denize gittiğimizde güneşten koruyor. Ne olabilir bu? Evet, 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ben giderim, o gider, üstümde gölge eder. Şemsiyeydi çocuklar. Şimdi dördüncü bilmeceme geçiyorum. Evet. Bakalım bu neymiş? Deniz üstünde yufka açar. Deniz üstünde yufka açar. Sizce bu ne olabilir çocuklar? Deniz üstünde yufka açar. 1, 2, 3, 4, 5. Deniz üstünde yufka açar. Dalga çocuklar. Cevabımız dalga. Şimdi dördüncü bilmeceme geçiyorum. Bakalım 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 bu neymiş? Sıcağa koyma kurur, suya koyma köpürür. Sıcağa koyma kurur, suya koyma köpürür. Başlıyorum saymaya. 1, 2, 3, mis gibi kokar. 4, 5. Ne olabilir bu çocuklar? Sıcağa koyma kurur, suya koyma köpürür. Cevap sabun çocuklar. Ve son bilmecemi seçiyorum. Bakalım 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 bu neymiş? Ağ örer balıkçı değil, 8 ayağı var ahtapot değil. Ağ örer balıkçı değil, 8 ayağı var ahtapot değil. Hatta biz parmak oyununu oynuyoruz. Duvara tırmandı diyoruz. Acaba ne olabilir? 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Örümcekli çocuklar. Evet, bilmecelerimi buraya bırakıyorum ve sizlerle hikayeme geçiyorum.
Ece ile Efe köpek istiyorlar. Bakalım nasılmış. Güzel bir öğleden sonra al bakalım güzel köpek dedi Ece. İşte bu senin. Ekmeğini niye köpeğe veriyorsun diyerek kızdı Efe. Uykudan önce Ece ve Efe eski fotoğraflara bakıyorlardı. Ama senin köpeğin varmış baba. Biz de bir köpek istiyoruz. Karanlıkta Efe fısıldadı. Düşünsene Ece, bir köpeğimiz olsa karanlıktan hiç korkmazdık. Ertesi gün bahçede oynarken bir köpeğimiz olsa ne iyi olurdu dedi Ece. Efe, evet hadi köpekçilik oynayalım. Çite kadar koşalım. Birden Ece bağırdı. Efe çabuk gel. Bak burada ne var? Sahipsiz bir köpek dedi Ece. Hayır artık sahibi biziz dedi Efe. Bak nasıl da yumuşak. Birkaç saat sonra kapıyı çaldı. Gelen komşuları Yaprak teyzeydi. Öğle yemeği sırasında babası sordu. Neyin var tatlım? Haydut'u düşünüyorum. Onu çok sevmiştik. Bütün öğleden sonra Ece yataktan çıkmadı. Birden ensesinde bir gıdıklama hissetti. Yeter Efe, oyun oynamak istemiyorum dedi. Ama bu haydut ne güzel bir sürpriz. Anlaşılan Yaprak teyze, baba ve Efe iyi rol yapmışlardı. O günden sonra her akşam üstü Ece ve Efe arkadaşlarını yürüyüşe çıkarttılar. Yeter haydut, güvercinleri rahat bırak diye bağırıyordu Ece. Babasının da dediği gibi küçük bir köpeği sıkı tutmak gerekir. Evet çocuklar, hikayemi beğendiniz mi? Sizlere bir sorum olacak. Ece ile Efe'nin bulduğu köpeğin ismi nedir? Sizleri çok öpüyorum. Videolarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.